Vural abi ben sana şey diyeceğim.
Poçinki boş herhalde ya.
Ne ya abicim söyle. Ne oldu yine oğlum? Oğlum bak.
Abi sen ne zaman sünnet olacaksın?
Ne?
Oğlum Deniz ne diyorsun gerizekalı?
Abi yeni geldim.
Lan salak oğlum, insanlar varken böyle bir şey deme.
<laughs> Abi bu nasıl konuşuyor?
Yaş kaç bu arada abi?
Sordum ya.
Sen salak mısın çocuk?
Abi bu nasıl konuşuyor?
Abi ya.
<laughs> Moralim bak biraz düzeldi ha.
Bak mikrofonunu kapat. Ya yok çocuk işte ya.
Bir numara abi.
Ben...
Abi doğruysa olay çıkar.
Ya saçmalama oğlum, olur mu öyle şey?
Abi sen camiye gideyim mi?
Yalan abi. Sünnet olmadı mı abi?
Saçmalama be.
Vural.
Ne parçası oğlum, çıkar o parçayı çıkar.
Bir dakika. O sana o çocuk kim, hangi çocuk, ananı konuşamayayım.
U ve V V.
Vural. La Vural. Sana...
Toroslu bir ekip var. Dur dur lan oğlum. Abi bu taklat. Ay ağzına. Dur bir dakika, dur.
Burada bir şey var abi. Ha bunu teleskop.
Bu radar gibi bir şey. Radar mı lan bu?
Abi tripoda ne koymuş?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok. Bak bak. İki kişi bana orada pusu hazırlamış. Al bakayım şunu. Sevecen mi? Soldan gelemeyecek. Sağdan çıkıyoruz. Bak bu taktikle...
Lan! Yanıyorum!
Adam yanmayı tercih etti ya. Bana mı inanıyorsun?
Abi doğru söylüyor gibiydi ya.
Bana mı inanıyorsun? 10 yaşında çocuğa mı inanıyorsun kardeşim şimdi sen de ya? Oldum diyorum.
Abi,
Ne yapayım çıkarıp bunu mu istiyorsun?
abi,
Anlamadım ki yani.
Tüh, Allah senin belanı versin.
Buggy var zaten, seri bir şekilde çıkar. Bey biz diyoruz ki herhangi bir yayıncıyı kulübeye bir hapsetsek.
Evet. Kim? Ama burada zor yaparsın onu be.
Ama bir soksak bir anda böyle. Ama bir soksak bir anda böyle.
Tövbe estağfurullah.
Yani hayır, yani kulübe ya abi. Ne demek?
Ay bir şey, o ses tonu falan ya, ben gidiyorum abi ya.
<laughs> Hayır.
Ben
Öyle bir, evet. Biraz yavaş başladık o yüzden. Ne? Bu adam hile bu arada. Şimdi dostlar bu videoyu zaten şey yapacağım. Hemen yeni ele geçeceğim. Hiç pek canım sıkılmadı, hemen öldü. Şu patlıyor olabilir Barış abi, şu patlıyor olabilir. Dur bakayım.
Oğlum sen çok film izliyorsun. Sen çok film izliyorsun.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Vural.
Aa kanka bunu kullanabiliyor musun? Yok.
Sen boka sardı. Gel sen şu arabaya bindir.
Yok yok. Tamam.
Çıldırmadan gel şuraya.
Tamam tamam hadi geliyorum.
Kanka çok güzel bir...
Sen gene bir taraflarından bir element uydurdun.
<laughs> Doğru söylüyor.
Vural kesinlikle. Arkadaşlar orayı kesiyor.
Bir dakika bir dakika Barış abi, seni bir yere götüreyim mi?
Ne o?
abi.
Sur değil estağfurullah, isteyene.
Gösteririz canım, ne olmuş yani, madem ısrar ediyorsun olmadın olmadın diye. Canın sağ olsun yani.
Neyi göstereceksin? Yüzünü yüzünü.
Tamam yüzümü oğlum, zaten yüzümü diyorum ben, neyi diyorum başka? Ne istiyorsun, başka bir şey mi istiyorsun?
Yo yo mal mısın? Allah Allah.
Halil senin cidden psikolojik sorunların var kanki. Adam adam soruyor istiyor.
Ya ben
Neyse ki tatlı bomba Arabik'i deliğinden çıkartır. Sana geri topik. Lan harbiden Arabik çıktı. <laughs> Sal. Orada bir şey mi var? Tövbe bismillah, o ne lan? Ağzına tükürdüm. Aa, yüzüme kapı kapattı.